7. soruda şekilde verilenlerle arkadaşlar bizden CFD kaç derecedir diye sormaktadır. Arkadaşlar EA ışınını uzatacak olursak arkadaşlar doğru şekilde uzatacak olursak 138 derecenin bütünleri arkadaşlar buradan 42 derece olarak bulunacaktır. Ve burada arkadaşlar bakacak olursak şu şekilde bir M harfi ortaya çıkıyor. M harfi de arkadaşlar hatırlayalım. Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşitti. Ve buraya da arkadaşlar x açısı dersek ki bize sorulan ifade bulundu arkadaşlar. CFD açısı x derece oluyor. Bu durumda 110 derece eşittir 42 derece artı bilmediğimiz x derece arkadaşlar. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafadan 42 karşıya eksi olarak geçer. 110 eksi 42 eşittir x. Ve x eşittir arkadaşlar şu anda 68 olarak karşımıza çıktı. Bu durumda cevabımız B şıkkı 68 derecedir.